Oo Sertaç, ne beygirmiş ne tüyoymuş bu abi. <laughs>
Abi biraz daha paramız olsaydı var ya servet yapacaktık yemin ediyorum.
O da olur Sertaç, o da olur. Mahmut, iki tane kazandibi ver abicim bize. Ne bu surat, ne oldu ya?
Abi ufak bir tatsızlık oldu burada siz gelmeden.
Ne oldu?
Kubilay Bey diye bir arkadaş geldi buraya.
Kubilay mı? Ha, bu Selin'in kıl paçino sevgilisi. Hatırladın mı arkadaşı Sertaç?
Hatırlamaz mıyım abi? Geçen sefer fena benzetmiştik değil mi?
<laughs> Ne istiyormuş yine, dayak yemeye mi gelmiş?
Yok abi, iki tane izbandut gibi adamla gelmiş.
Aa, niye?
Abi kafayı takmış, intikam alacağım falan diye bir şeyler söyledi bana.
Hadi ya. Olur mu lan, delikanlılığa sığar mı öyle peşine adam takıp gelmek? Geleceksen erkek gibi tek başına geleceksin.
İyi de abi geçen sefer biz ona 3 kişi benzetmiştik.
Tamam lan tamam. Peki yanındaki herifler kimmiş Mahmut?
Profesyoneller abi, bodyguard gibi adamlar.
Allah, aldık başımıza belayı Sertaç.
Yine geleceklermiş abi. O Volkan denen herifi benzetmeden gitmeyiz falan dediler.
Hadi lan, burası Nişantaşı. Avrupa lan burası. Medeniyet var burada, öyle dağ başı mı burada, öyle hareketler olmaz. Hadi sen git bakayım hadi. Kına yak. Güle güle anlatıyor. Şomaz defol.
Ya!
Aa, ne yapıyorsun be?
Ay, pardon Volkan, şaka yapıyorum benim be.
Yaprak, bana böyle ani hareketler yapma, sinirli adamım ben. Ya bir tane vursam ne olacaktı? Bir sıkımlık canım var zaten ya.
Ay Volkan ya, Yaman Hoca'nın öğrettiği hareketleri yapıyordum, pardon yani.
Yaman Hoca kim ya? Gel otur bakayım, gel, hoş geldin.
Buyur yenge.
Ay yenge. <laughs> Yaman Hoca ben şimdi form tutmak için Aikido'ya başladım ya. Onun hocası adam süper, adamın işin kitabını yazmış var ya, süper yani.
Bu Aikido karate gibi bir şey mi?
Yok böyle daha az bilineni, böyle hem kendini koruyorsun böyle hem de böyle böyle kendinle barışıyorsun. Yani önemli olan işin felsefesi.
Ya felsefeyi falan geç şimdi. Kendini nasıl koruyorsun?
Ya çok ilginç bir spor bu ya, çok enteresan. Böyle bazı hareketler yapıyorsun. Ben bile böyle 100 kiloluk bir boksörü güm diye yere vurabiliyorum ya. Çok önemli.
İlginç değil mi Volkan?
İlginç, ilginç. Daha başka neler var Yaprak?
Ya böyle acayip enteresan, mesela çok özel hareketler var, tamam mı? Böyle özel noktaları buluyorsun, böyle tutuyorsun mesela adamın kolunu bir kıvırıyorsun, adam hop öteki duvarda ya. Ama bakın önemli olan bu değil. Önemli olan Aikido böyle çok coşkulu böyle bir dinginlik, tamam mı? Ve de böyle çok güzel bir uzlaşma sanatı.
Tabii tabii, muhakkak öyledir. Peki bu Yaman Hoca'nın telefonu var mı sende?
Ne yapacaksın Volkan?
Yani benim de ihtiyacım var böyle bir uzlaşmaya, bir dinginliğe, beraber dinginleşiriz diye düşünüyorum, değil mi Sertaç?
Tabii abi ben de gelirim. Beraber dingilleşiriz.
Ver numarayı ver.
Hocam vallahi bize ders vermeyi kabul edip daha buralara kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz yani.
Hiç önemli değil. Şimdi dersimize selam vererek başlayalım.
Selam. Vallahi bunu öğrendik. <laughs> Sertaç. Peki hocam adam dövmeyi nasıl öğreneceğiz? Hadi başlayalım ona da.
Bir dakika, siz tamamen yanlış yerdesiniz.
O zaman yer değiştirelim.
Ne alakası var? Öyle değil. Beyinsel olarak yanlış yerdesiniz. Aikido bir adam dövme sanatı değil ki. Enerjiyi kullanaraktan dinginliğe ulaşma, negatif duygulardan kurtulmanın sanatı.
Hocam ben zaten adam dövünce negatif duygulardan kurtuluyorum. <laughs>
Allah sizinle işimiz var.
Hocam arkadaş şaka yapıyor aslında. Bizim asıl amacımız bilinç düzeyimizi daha yukarıya çekmek.
Hocam zaten biz bu halimizle adam dövüyoruz. <laughs> Yani diyoruz ki bizim istediğimiz hani haklısınız ruhsal muhsal olaylar.
Yani hocam siz yine birkaç hareket gösterseniz bize eğlencesine.
Vallahi.
Peki o zaman hadi tekniklere başlayalım.
Ama hocam böyle ağır çekimde kendimizi nasıl koruyacağız? Fış fış kürekçe hesabı olmaz ki. Biz böyle yaparken herif fışt der yapıştır bir tane.
Madem koruma amaçlı, o zaman sen şimdi bana yüzüme doğru bir yumruk at.
Estağfurullah hocam. Swiss.
<laughs> Sivis ha? <laughs> Yaman hocam, yamanmışsınız vallahi. <laughs> Vallahi bana böyle bir... Sanay, sangay, hacın, şafaya, falan.
Ya Volkan, abi bir günde iki ders fazla olmuyor mu ya?
Ya Sertaç saçmalama ya. Anlamıyorsun sen bu olayı galiba ya. Kubilay yine gelmiş adamlarıyla muhallebiciye. Herif taktı kafayı bize oğlum. Öğrenmemiz lazım bu işi bir an evvel.
Abi Yaman Hoca nasıl kabul etti gelmeyi?
Yaprak sağ olsun ikna etmiş. Ah geldi anca insan vallahi billahi. Sertaç oğlum hemen şöyle ruhani muhani işler, olayın felsefesini kapmış gibi yapalım. Geldim hocam geldim. Çakmasın herif köfteyi. Sigara söndü mü?
Abi acayip uyuştum ya.
Bu öğrette kimse sizin elinizden tutup sizi uzman yapmayacak. Çalışarak öğreneceksiniz.
Evet.
İşte Volkan'ın verdiği gibi böyle sıkıcı tepkiler verilebilir. Ama Aikido'nun önemi burada başlıyor.
Hocam böyle bu sinirle değil mi? Adamı Allah ne verdiyse giydiriyorsun.
Hayır, bu kızgınlıkla başa çıkabilmek Aikido eğitiminin bir parçası.
Hocam birkaç hareket gösterseniz acaba diyorum hani.
Vallahi hocam şöyle artık işi pratik hale getirsek hani en azından sıkıntımızı alır biraz.
Hadi tekniklere başlayalım o zaman.
Beni kaldırır mısınız?
Öyle mi yapacağız? Ben bir tuvalete gideyim ya. Şimdi Sertaç, bak oğlum. Şimdi at bir yumruk. Heh, buradan kolu tuttuğun zaman şöyle ayağı da buradan geçirince herifin işi bitti abi.
Vay be, insan aydınlanıyor değil mi abi?
Tabii abi. Bunları bilmezsen gelişimini tamamlamamış bir insansın demektir. Vallahi şahsen bu Aikido ile benim felsefem değişti Sertaç.
Doğru söylüyorsun, benim de abi.
Tabii abi. Şimdi ben biliyorum ki herkesi dövebilirim artık ben. Gelsin bakayım şimdi o Kubilay. Gelsin Kubilay!
Vay be abi, Yaman Hoca iki derste bitirdi olayı ha.
Tabii abi. Hadi boş durmayalım, çalışalım. Şu hareketi kıvırdık mı bitti. Hazır mısın?
Kısmen abi.
Hadi bakalım. Abart! Abart sanma ya! Aferin Sertaç. Oluyor vallahi. Hadi kalk şu koltuğu çekelim annemler gelmeden. Kalk. Kalk. Sertaç saçmalama oğlum. Büyük spor bu Aikido. Van Damme bile bunu yapıyor. Normalde yumruk içinde kalırdı adam. Bak at mesela bir tane yumruk, yavaş at. Şabanma. Ev dağılırdı. Ne yapıyor ama herif? Aikido yapıyor. At bir tane daha. Şambara ya. Olay bu. Şimdi dal.
Abi, asıl önemli olan rakibin boş bulunması. Senin hazırlıklı olman hiç önemli değil.
Saçmalama. Hazırlıklı olmasan bunu yapar mıyım?
Simbal
Salma!
Hayda! Ne yapıyorsunuz oğlum? Gülpınar mı burası?
Ay yapma oğlum, bir yerini kıracaksın çocuğun.
Anne kırık çıkık yok bunda. Aikido bu.
Neymiş?
Ay hiç anlamadım.
Uzak Doğu dövüş sanatı Tahsin amca.
Ya ne lazım be oğlum? Şöyle size yakışır, daha efendi, daha mazbut bir spor bulamadınız mı?
Bak ben böyle vurdu kırdı karate marate anlamam ha. Hiç sevmem, şimdiden söyleyeyim.
Aikido İffet teyze, karate falan değil. Karate banal bir şey yani buna göre.
Anneciğim bu daha felsefi bir spor. İnsanı böyle sinirinden arındıran, sakinleştiren bir nevi sinir yatıştırıcısı.
Yapma ya. Annen de yapsın o zaman. Latife yaptım İfo'cum. Matrak geçiyorum Volkan'la. Ya söylemeyeyim diyorum diyorum, tutamıyorum kendimi. Ya 32 yaşına gelmiş adamsın. Daha tehlikesiz bir spor bulup yapsana.
Mesela?
Ya ne bileyim mesela pimpon oyna arkadaşlarından. Ne güzel.
Heh. Sonra sakatlayacaksın bir yerini, yatacaksın günlerce. Ha işin yoksa hasta bak aylarca İffet Hanım. Aa.
Anneciğim bu sporda öyle sakatlık falan yok. Aikidocular her şeyi düşünmüşler. Bu tamamen ruhsal bir spor ya.
Tabii. Japonlar yapmış İffet teyze ya.
Hı.
Oo, saat daha 10. Erken teşrif ettiniz bu akşam küçük hanım.
Babacığım şimdi ofis tatile girecek ya, korkunç bir yoğunluk var işlerde. Çalış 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 bittik yani.
Tabii bu kıyafetle çalıştınız değil mi ofiste?
Sen kıyafetten bahsetme istersen Volkan.
Aslıcığım, yarın akşam erken gel. Olur mu kızım? Ha? Misafirlerimiz var biliyorsun.
Ne misafir anne?
Hiç, eski bir arkadaşımla oğlu gelecek de.
Annenin eski bir arkadaşı bizi şey etmiş de yarın akşam gemiye şey edecekler.
Ben anladım, anladım. Aslı'yı istemeye geliyorlar değil mi? <laughs> Damat adayı geliyor yarın akşama. Vay be, <laughs> çok eğlenceli ya. Kesin gel yarın akşam Sertaç. Bizim evde böyle geceler kaçırılmaz. <laughs>
Hayır efendim, damat adayı filan değil. Sadece görüşmeye, tanışmaya geliyorlar.
Anne bırak, anladı işte, tamam.
Ben anladım, anladım. Bu Aikido iyi geldi bana. Bütün çakaralarımı açtı. Anladım ben. Oksijen doldu her yanım.
Çakara değil, çakra.
Her neyse açık sonuçta. <laughs> Hadi biz çalışalım, durmayalım Sertaç.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.